Merhabalar. Ben W Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir Minecraft Survival bölümüyle karşınızdayım. Yalnız kedim koltuğu şey yapıyor ya. Ne yaptın kardeş? Dur lan. Ben şunu bir durdurayım. Durdurdum. Aynen öyle. Koçum. O. Aynen öyle. Tamam dur. Geldim. Geldim. Geri geldim. Geri geldim. Ölmedim, geri geldim. Tamam. Şimdi biz... Ya kim şimdi de bağırıyor ya. Abi sen nesin ya? Sen ne yapıyorsun? Kaptan ne yapıyorsun ya? Şimdi evimize bir gidelim. Şu eve uzun bir süredir gitmemiştik. Ben şu evi özledim. Şurada bir takılalım. Sonra bir sonraki planımı açıklıyorum. Şu eve bir gidelim. Gittik. Tamam. Şimdi şuradan biraz ağaç keseceğiz. Neden? Abi ikinci gökdelenimizi yapma vakti gelmiştir. Kiraz ağacı gökdelenini böyle pembe, böyle değişik, mükemmel böyle bir bina yapacağız. Buradan biraz bir ağaç keselim. Bayağı bir güzel ağaç keselim şuradan. Sonra inşaatımıza başlayalım. Şöyle 2-3 tane ağaç kesebiliriz. Zaten bizde bayağı bir ağaç var. O yüzden bunlar şimdi hani... Hatta bizde bayağı var ya. Şu ağacı keselim gidelim sonra. Tamam hadi. Zaten yeterince ağacımız var bizim. Sıkıntı yok. Şimdi bunları kalasa çevirip kalas olarak inşa etme fikri var. Bizim buradaki yapılarımız zaten çok böyle mükemmel görüntüler falan içermiyor yani. Kedim hala arkada bağırıyor. Duyabiliyorsunuzdur büyük ihtimal. Ama kulak asmayın ona. Yani böyle duygu sömürüsü yani. Şimdi maması da var yani. Baktım videodan <laughs> önce hemen kontrol ediyorum. Şimdi tamam şuraya bir çıkalım da. Of yalnız baksana lan, böyle yaprakların üstüne gidince çok iyi oluyor. Şimdi binayı nereye yapacağımızı ben biliyorum kardeş. Sen bana bırak. Onunu sikeyim. Oha sadece yarım kalp gitti. Abi çok iyi bir şey ya. Harbi çok iyiymiş bu yumuşak düşüş. Harbi manyak bir şey ya. Baksana abi yumuşak düşüş koruma falan. Manyak iyi ya. Harbi adamımsın ya. Şimdi inşaat için bir envanterimizi bir toparlayalım. Zaten inşaat alanı hazır. Ben hazırladım orayı. Sonra oraya gidelim bak. Şunları bırakıyorum bir. Bunları bırak abi. Bunların her şeyini bırak. Bak şimdi alacağımız şeyler. Bunları alıyoruz. Bunları alıyoruz. Şurada bir de cam var. Şu camları alıyoruz. Tamam bu kadar. İş bu kadar. Bundan sonraki inşaat abi. Budur. Şimdi bak inşaat alanı şurası. Buraya yapacağız binamızı. Şimdi benim aklımda bir bina fikri var. Bak şimdi şöyle şuradan başlıyoruz. Bak şimdi bak. Şurayı şöyle açıyorsun. Böyle gidiyor. Böyle yapıyorsun. Dur.
Dur, olmadı, olmadı, olmadı. Dur plan. Şimdi plan biraz <laughs> patladı oldu, patladı ama olsun. Çaktırmayın, çaktırmayın. Şöyle yapalım. Tamam. Oldu. Bir kere daha. Olmadı, dur. Şu an tamam. Plan budur. Plan bu abi. Şöyle, şöyle, şöyle yapıyorum ki. Şimdi plan uygun mu diye görelim. Tamam, plan bu şekilde abi. Şöyle yapıyoruz. Planımız bu şekilde. Aynen böyle bak. Şöyle şuraya da yapabiliriz hatta. Bu boş kalan yerlere cam döşeyeceğiz. Geri kalan her yer kiraz ağacı olacak. Nasıl fikir? Bence yalnız bizi döktürdük bu fikirle. Bu yalnız gece falan çok güzel gözükecek ya. Ben size diyeyim bak. Harbi. Harbi mükemmel olacak. Bir de hayvan gibi kiraz ağacımız var. Şeyimiz de bitemez yani. Ekipmanımız da bitemez. Malzememiz de bitemez. O yüzden bu inşaat adamdır. Adam. Şimdi bu bölümde inşaat bölümleri biz muhabbet ederiz çoğunlukla. Bu bölümde neyin muhabbetini yapacağımızı biliyorum. En son Chainsaw Man chapter'ını okuyanlar var mı? Aga bak ben yıllar boyunca dedim. Asa Mitaka gelmiş geçmiş en iyi Chainsaw Man karakteridir dedim. Bırak onu, Asa Mitaka gelmiş geçmiş dünyanın en iyi karakterlerinden biridir dedim. Herkes güldü. Ya yürü git dediler, femsel dediler. Ama şu an herkes aynı fikirde benimle. İşte oğlum ben dedim Asa Mitaka adamdır dedim. Böyle birini biz hak etmiyoruz dedim. Ve bakalım bina yukarıdan güzel, tamam. Ve şu an herkes benim dediğime geldi. Ya adam olacaksınız. Asa Mitaka konuşamadım. Asa Mitaka hepimizden büyüktür lan. Yerimizi bilelim yani. Tamam, bu bölümdeki Asa Mitaka muhabbetimiz bu kadar. Asa Mitaka'ya yürekten saygılarımı, teşekkürlerimi ve iyi niyetlerimi iletiyorum. Falan. Öyle şeyler yani. Tamam, bu kadar yükseklik iyi mi? Biraz daha çıksak daha mı havalı olur? 6 blok daha çıkıyoruz. 6 blok daha çıktık. Tamam. Şimdi buradan atlayalım. Su da var zaten yakında. Kafamız rahat yani. O boşlukları da cam doldururuz. Yani öyle falan. Burada cam var zaten. O tek bloklukları zaten çoğaltıyoruz, hayvan gibi oluyor. Planlar bu şekilde. Biraz bina düz mü olacak acaba diye düşünüyorum ama inşallah olmaz yani, öyle diyeyim. Olmaz ya. Biraz düz olacak. Harbi biraz düz olacak ama neyse, boş verin. Olsun. Gökdelen olsun ya bize yeter ki.
Ne olacak yani? Şuraya da şöyle yol çekeriz. Allah düşüyordum. <laughs> Şuraya da yol çekeriz. Güzel olur. Havalı gözükür. Aşağıda da köpekler şey yapıyor. Bağırıyor. Neyse kardeş. Ne kadar var daha? Oo, bayağı var. 64 artı kaç olacak? Hemen buna bakıyoruz. 64 artı 13. Yani 64 artı 13 kaç ediyor? 77. 77 blokluk bir yüksekliği var. Güzel. Güzel, bence güzel bir yükseklik yani. Biraz büyük mü oldu ya? Neyse tamam ya, boşver. Şu aralara da şöyle cam koysak. Bir buraya. Bir buraya. Böyle güzel oldu. Tamam. Böyle devam. Tamam şimdi bir sonraki konuya geçebiliriz. Şey gördüm. <laughs> Tamam, Godzilla'nın Minus One haliyle bir tane ride hazırlamışlar. Mecha Godzilla ile Minus One Godzilla'sı kapışacak büyük ihtimal ama Japonya'da olmadığımız için yani bilmiyorum nasıl olacağını, göremeyeceğim hiçbir zaman. Belki YouTube'a yüklerlerse sonra görürüm ama. Ama havalı bir şeye benziyor. Minus One Godzilla'sıyla Mecha Godzilla kapışıyor yani. Bu harbi bak ve beklediğimiz bir şeydi ve gerçek oldu. Yıllardır bekliyorduk. Gerçek oldu. Bir sonraki filminde de Hedorah'la kapışmasını en içten dileklerimle istiyorum. Konuşamadım. Neyse öyle planlar yani falan. Tamam şimdi klasik her inşaat videosunda yapılan muhabbetleri speedrunlıyorum. Chainsaw Man, Jojo, Godzilla, Invincible. Tamam. Şimdi sıra <laughs> Jojo'da. Jojo Lands'in en son bölümünü okuyalı 2 hafta falan geçti. Bayağı bir süre geçti üstünden. Şimdi bir sonraki chapter hala 2 hafta var. Yani o yüzden bir şey diyemiyorum. Sürekli aynı chapter üzerine de konuşmak istemiyorum Jojo'nun. Ama Jojo Lands'in bir sonraki chapter için çok umutluyum. Falan. Hani o şeyin Howler olaylarının nasıl ne olacağını çok merak ediyorum. Ningbo'ya ne olduğunu falan gördük. Hani Mei Mei'yi falan Usagi falan neler yaşadığını gördük şu an. Dragona ile Jodio'nun falan olaylarının nasıl nerelere evrileceğini çok merak ediyorum abi. Mükemmel olacak bir sonraki chapter bence. Zaten Jojo Lands'in her chapter mükemmel. Bırak Jojo Lands'i, bütün Jojo'nun her bölümü mükemmel. Tamam. Şimdi ne kaldı geriye? Invincible kaldı. Invincible. Abi Invincible'ın 4. sezonu için çok heyecanlıyım var ya. Ya bak Invincible'ın 4. sezonu harbi şu ana kadar gördüğümüz en iyi sezon olacak. Ama bak ben size bir şey söyleyeyim. Invincible'ın her sezonu bir önceki sezonundan daha iyi. Hani sezon 2 konusunda katılmıyorum derseniz eyvallah. Yani bence sezon 2 sezon 1'den gene daha iyi bu arada. Ama hani Omni-Man vardı sezon 1'de falan derseniz eyvallah kardeş. Hani haklısın ya, sıkıntı yok yani.
Saygım sonsuz görüşüne derim. O yüzden ama şimdi söyleyeyim yani bundan sonra Invincible'ın her sezonu bir önceki sezondan daha iyi olacak ha. Çünkü işler çok manyaklaşıyor, çok güzelleşiyor. Sezon 4 zaten mükemmel olacak. Sonra sezon 5, sezon 6 falan. Abi ya mükemmel. Sezon 4 abi Trag'ı çok merak ediyorum ya. Trag'ı çok merak ediyorum. Bir de Oliver'ı merak ediyorum. Oliver büyüyecek. Oliver Reis. Bu arada bir uyuyalım ya. Gece gece yapmayalım. Ya da gece gece yapalım ya, ne olacak? Biraz da aksiyon. Bir de aralara şöyle bir cam. Şu duvarı komple bir bitirip cam koyabiliriz. Öyle bir fikir. Gibi yani, gibimsi. Yalnız uzun süredir inşaat yapmıyorduk böyle. İnşaat güzel oldu. Bu arada biz bu bölümde ne kadar yapabilirsek o kadarını yapalım. Bir yerden sonrasını ben yapamazsak video dışında yaparım. Bu da böyle bir şey olsun yani. Bilgilendirme olsun. Yani bir bölümde yaptık, yapamadıysak video dışı mevzusu. Yalnız tarlamızın da yarısını, yani yarısı değil de belli bir kısmını aldık. Çok çirkin duruyor ya. Yalnız build videolarında konuşulan muhabbetlerin hepsini speedrunladık. Artık konuşulacak bir şey kalmadı. Ben de abi artık harbi kendimi analiz ettim ya. Yalnız bu bina bitince güzel gözükecek ya. Benim konulardan konuya hızlıca atlayışlar yalnız harbi. Bakalım şu an nasıl gözüküyor? Şu an böyle mesela iğrenç gözüküyor. Şu an bile bence bu arada bir vision var ya. Güzel olacak yani. O vision'ı görün. O mevzuyu görün. Camları da koyunca iyice güzel olacak. Arka tarafı dolu olacak falan. İyice güzel bir şey olacak yani. Biz de yalnız ikinci gökdelenimizi yapıyoruz ha. Bayağı gökdelenler falan birikecek burada ha. Böyle kolay kolay yapılar yaparak. Biz çok böyle mükemmel yapılar yapmıyoruz zaten. Görüyorsunuz abi. Şöyle biz öyle bir iddiamız yok yani. Biz sadece güzel gözüksün yeter yani. Yani kardeş kulağa güzel geliyorsa dinlerim ya. Tarzı bir şey. Tarzı yalnız amma büyükmüş lan ambarda ya. Havar ya. Havar ya konuşamadım. Şu kütükleri bir çevir bakayım. Kütükler yetecek yalnız galiba. Kütükler yetiyor bence. Ama camlar yetecek mi onu göreceğiz. Şunları koymanın daha hızlı bir yolu olsa yalnız. Harbi mükemmel olur da olmuyor. İşte. Canın sağ olsun be ya. Yalnız binanın belli bir kısmını bitirdik ya. Harbiden. Bunun sonra bunun içine katlarını döşemesi lazım da ben o katları yani ne zaman döşeriz <laughs> bilmiyorum. Bizim Tungsten Land serisi vardı ya, orada bir gökdelen vardı. Hiçbir zaman katları döşenmeyen. Ama o bina o gökdelen benim şu ana kadar yaptığım en iyi gökdelen yalnız ha. Açık ara çünkü mükemmeldi o ya. Harbi çok güzeldi ya.
O bölümleri bir açın izleyin ha. Harbi. O bölümlerde böyle şey falan çalıyoruz. Yer altından tuğla çalıyoruz. Gökdelene koyuyoruz falan. Değişik şeyler. O tabii şu an bahsettiğim mevzu bu seride değil yani. Bu 130 bölümlük falan seride değil. Ondan önceki Tungstenland diye geçen seride yani. Bir sene öncesinin serisi yani, öyle söyleyeyim size. Harbi bir senelik eski bir seri. Yani bir senelik derken bitmesinin üzerinden neredeyse bir sene geçecek. Bir ay içerisinde. Bir aydan hafif uzun bir süre içerisinde. İçerisinde. Yalnız bu yeni grafik modu harbi çok iyi oldu ya. Baksana abi şöyle bir etrafa bak ya. Gökdelene bak, hayvan gibi güzel gözüküyor. Yalnız bu böyle daha büyük bir gökdelen yapıyoruz ya. Şimdi Balkabağı Kulesi küçük gözükecek bunun yanında. Abi ama olsun. Bu daha havalı olacak ya. Bu benim favorim oluyor. Böyle bir de üçgen gibi bir şey yaptık abi. Böyle güzel akılda kalıcı bir mimarisi de olur. Düz kare olacağına yani. Önemli olan binanın bak. Bak bunu bir yerde duydum. Bir yerden biliyorum ben. Ama şimdi size satacağım bu bilgiyi. Eğer bak bir bina iyi bir mimariye sahip, hani bir hani böyle landmarklar olur ya dünyada, hani bilir herkes. Empire State falan hani. O tarz şeyler. İkiz Kuleler, Empire State falan. Chicago Willis Kulesi falan, hani o tarz şeyler. Bir binanın başarılı bir şekilde yapıldığını nereden anlarsın? Binanın şekli renksiz falan böyle dümdüz halini sadece şeklinden anlayabiliyorsan o bina başarılıdır. Çünkü akılda kalıcı demektir. Bu da bir bilgi. Nereden öğrendim sormayın. Yani ben kendim bildim, kendim öğrendim yani. <laughs> Tamam bu arada. Buradan Balkabağı Kulesi havalı. Konuşamadım. Bazen kaynıyor abi kelimeler. Kelime kaynaması nasıl bir cümleyse artık. Cümleler de kaynıyor abi. Çok çaktırmayın ya. Binanın yalnız yarısını bitirdik mi biz şu an? Harbi bitirmiş olabiliriz. Binanın içi daha çok zorlayacak ha, ben diyeyim size. Harbi binanın içi daha çok zorluyor. Zorluyor değil, zorlayacak. Ne zorluyorsa abi, daha yapmadık ki ya. Bir de şuraya yapalım bak. Böyle karışık yanlardan falan gidelim. Oo, yalnız 14 dakika olmuş. Bakalım yetişecek mi? Yetişmeyebilir yalnız ya. Vallahi ben diyeyim yani koçum. Olsun, biz ana hattını yaparız sonra bırakırız yani. Kasmaya gerek yok yani. Ama bir uzaktan sonra nasıl gözüküyor diye bir bakalım. Şimdi camlar falan yokken biraz sırıtıyor olabilir. Sonra güzel olacak. Sıkıntı yok. Kafanıza takmayın yani siz.
27 level'da da kaldık ya. 30. O Creeper geziyor lan. Creeper nasıl geldi abi buraya? Harbi her yer pırıl pırıl. Aydınlatıyoruz her yeri yaratık doğmasın diye ya. Bizim eskiden duvarlarımız vardı. Burada duvarlarımız da yok. Biraz fazla mı çıktık? Yok. Tam seviyesindeyiz. O köye bak lan. Bu da gece güzel gözüküyormuş. Harbi beğendim. Güzel. Abi şu tahtaları bir bitirelim artık ya. Hadi ya. Böyle sürekli de böyle aşağı bakıp blok koymak da kardeş bayıyor ya. Yapma böyle şeyler. Bunu daha hızlı yapmanın yolu olsa harbiden. Köylülere yaptırsak. O zaman da iyice boku çıkar harbi. Öyle bir şey olmasın yani. Hiç gerek yok. O ne birader ya. Hadi lan. Şöyle bir etrafa bakalım. Oo, bak gündüz oluyor. Gündüz oluyor. Sabahladık ya. Ben yalnız hayatımda hiç sabahlamadım. Böyle bir bilgiyi de size vereyim. Aynen. Ben hayatım boyunca gece 3'ü sadece 3 kere gördüm. Evet, bu bilgiyi de size böyle vereyim. Böyle bir paylaşım yapayım yani size. Bunu deyince herkes aşırı şaşırıyor ama bence çok da şaşırılacak bir mevzusu yok aslında. Olsun yani koçum. Canın sağ olsun. Sabah 4'te kalkınca böyle oluyor abi ya. Harbi ya. Çok acayip. Neyse tamam, şimdi bir şey diyeceğim. Ama ne alaka şimdi yani? Ne anlatıyorsun dersiniz de. Ulan hani ulan bir kere çok değişik bir şey yaşamıştım. Sabah kalkmıştım 4'te. Yazmıştım günaydın diye ama kafam basmadı abi. Gerizekalı. O kadar herkes senin kadar erken kalkmıyor diye düşünemedim. Millet iyi akşamlar yazmıştı, bir an demiştim kardeş. Fuck you. Şu an boğazım kurudu bu arada. Boğazım kurudu ama mutfağa gidip su içmeye çok üşeniyorum. Şimdi video bitsin zaten size içerim suyumu diye. O yüzden biraz daha dişimi sıkacağım. Ama şu an harbi bak konuşuyorum ya bir de. Konuşuyorum. Batıyor. Boğazım batıyor. Harbi ya. Ama canınız sağ olsun. Canın o kütükler de tam yetiyor gibi lan. Harbi tam yetiyor galiba. Ay yetmiyor. Kütükler yetmiyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar kelimesini kullanmak da var ya, canın sağ olsun ya. Ama olsun, uzaktan bakıp bir bina hakkında fikrimiz olabilir en azından ya. Kütükleri bitirelim bari. Dakika 17'ymiş. Kütükler bitince video biter. Bu da benden size bir... Ne abi? Neyse boşver. Bu binayı ben video dışında hallederim. Zaten ben bugün biraz video çektim. Benim videoları biliyorsanız yani ben bir günde birkaç tane video çekiyorum, sonra günler içerisinde onları öyle yayınlıyorum. Bugün çektim videoları. O yüzden ben bir uzun bir süre bu oyuna girmem. Bir günler boyunca bu oyuna girmem, Minecraft'a girmem. Sonra son bir gün derim lan şu seriyi çekecektik. Şu video çekecektik biz. Bari video dışında bir şey yapayım da o boşluğu telafi edeyim derim. Bir 10 dakika girerim. Cam falan döşerim, ağaç keserim.
Canın sağ olsun. Ya benim taktik öyle. Bu arada benim videoları çekme tarzım öyle. Ben videoları ard arda çekiyorum. Bir sürü video böyle 10 tane video arda abartmayayım şimdi. <laughs> Çok abarttım da. Birkaç tane videoyu arda arda çekiyorum. Sonra uzun bir süre video çekmiyorum. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Zaten abi benim bir video yüklemem 12 saat sürüyor bu arada ya. Harbi ya. O kadar kötü ki internet. 12 saat sürüyor. Sabah yatıyorum. <laughs> Sabah yatıyorum dedim pardon ya. Akşam yatıyorum. Akşam yatıyorum. Koyuyorum. PlayStation açık bırakıyorum. Sen bir video yükle diyorum bari. 10.30 gibi başlıyorum yüklemeye. Sonra abi sabah kalkıyorum. 5'te anasını satayım. Daha hani videonun yarısında falan daha yüklememiş. Kafayı yiyorum yani. Abi bizim koyunlar niye çıkmış abi dışarı? Abi bak bu oyunda böyle bir şey var bu arada. Belli bir süreden sonra oyun oynadıktan sonra bir anda bir yerdeki moblar dışarı spawn olmaya başlıyor. Teleportlanıyorlar baksana. İki tane koyun dışarı çıkmış. Ben o en son koyunların kapısını açtığımız videodan beri ben o ambara hiç girmedim. Yani hiçbir şekilde oranın kapısı açıkken kaçma ihtimalleri yok. Çünkü hiç girilmedi. Geçen seride de vardı bu olay. Bir şeyleri bir yere böyle kapayınca belli bir süreden sonra onlar dışarı teleportlanıyor. Öyle bir sıkıntı var bu oyunda yani. Ama canın sağ olsun. 64 tane blok yetmez bu arada onu yapmaya. O yüzden direkt yapmıyorum. Uzaktan bir bakalım abi. Bak camlar falan olacak. Şimdi biraz kütük gibi duruyor. Sadece pembeler olunca ama olacak abi. Sıkıntı yok. Bak biraz tepeye çıkalım. Yani see the vision bro yani. Güzel olacak. Sıkıntı yok. Bak şuraya çıkıyoruz. Oo, yalnız bak camları düşün. Katlar olacak içerisinde. Camlar olacak. Işık olacak. İşte o zaman böyle renk paleti ayrımı falan böyle 10 numara çok güzel bir yer olur. O zaman hadi bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.